Merhabalar, nasılsınız? Teşekkür ederim Edis Ben gece yolcu ederim. Valla çalışmaya devam ediyoruz. E, çok yakında YouTube için bir e, Organika diye bir albüm yaptık, akustik eski şarkılarımızın olduğu. Çok yakın süre önce çıktı. Onun hazırlıkları vardı, bu yaz onunla uğraştık. İşte yılbaşı gibi bitire, yayına girdi. E, konserler devam ediyor. E, gece yolcu ekibi olarak devam ediyoruz ve yeni şarkılar kaydetmeye devam ediyoruz. E, son zamanlarda e, rap müziği çok fazla yükselişte görüyoruz. Siz de gibi. E, rap valla bizim ilgilendiğimiz bir alan. E, bu kadar popüler olmadan bile biliyorsunuz Değer Mi Çarkısı'nda Ramiz'le beraber e, bundan 2008 senesinde, ondan sonra sınav Film'in müziklerinde rap'i çok kullanmış. Hem de bayağı böyle e, Gece Hoca'nın hem sert hem de yumuşak yanında iki bölümünde de e, rap'i kullanmış mı ikimiz? E, arkadaşları çok beğendiğimiz insanlar var aralarında. Tabi bu dijital dünyanın çok girişimle beraber e, aslında e, bizim gibi grupların da biraz daha e, üretim olarak daha hızlı üretim yaptıkları için daha ön, daha ön plandalar. Ama başarılar diyorum işte. Ben beğeniyorum şahsen. Çünkü zamanda hip hop kültürüyle ilgilenmiş bir rak e, rock grubu solisti olarak e, iyi bulduğumu söyleyebilirim. Rock müziği şu anda Türkiye'de ne durumda? Bana e, şöyle bir şey, bir, tabii bir nefes aldı aslında. E, çünkü dönem dönem biliyorsunuz, po, e, 90'lar pop da bir ara böyle bizim çıktığımız dönem 2000'ler ve 2000, 2010'lar döneminde sanki duruldu gibi görülse de e, o yaşlarda bizim büyüttüğümüz nesil aslında sahip çıkıyor. Ne bileyim işte 84 tekrar toplandı, Yüksek Sadakat, Biz, Gece Yolcuları, işte e, Duman vs. E, yeni geceler yapılıyor, konserler yapılıyor. Aslında tekrar bir hareket var. Bence böyle bir e, 10 senede 20 senede bir tekrar geri geliyor. Bu 90'lar pop'un uzantısında e, bence bir hareket var. E, tekrar grupları göreceğiz gibi gö görüyor gördüğüm kadarıyla benim. Bayağı bir organizasyonlar var bize de gelen. Ee, birkaç sene içinde bunu daha fazla göreceğimizi düşünüyorum ama. Alttan e, bir rak ekibi gelecek galiba. Daha sanatçıları. şu da var Tabii bizim de e, büyütümüz bir nesil var aslında diğer gruplarla beraber. E, o nesil tabii yaşları da bir, Bu etkinliklerde bizi görmek istiyorlar. Tabii normal klasik konserimiz devam ediyor. Festivaller devam ediyor. Ee, bu şekilde müzik hayatımız devam ediyor. Ailenizi de gördük galiba. Evet. Çok fazla da tutmayacağız sizi. Nasıl hem böyle yani gece çalışan, konserlerde, turnelerde evet, evet, olan evet. hem de iki çocuk büyüten maşallah diyelim. Nasıl, nasıl babalık, hani, nasıl oluyor? Ya bir şey söylemek, şöyle sormak isterim. Ben biraz geç tattım aslında. Ee, bizim bir müzik aleminde bir şey vardır. arkadaşlarımız. ya siz çok iyisiniz böyle. Yani hani, hiç acele etme falan ama şimdiki aklım o için işte, çocuklarım olduktan sonra çok daha önce çocuk sahibi olurum onu söylemek isterim. Yani e, çocuklarımı seviyorum onları büyütmek çok güzel. Tabi zaman zaman zorluklar oluyor, okul oluyor vesaire oluyor, işte işe gidiyorum, işim, işime kalıyor vesaire ama bir şekilde idare ediyoruz, güzel oluyor ve tatlı yorgunluklar, tatlı keyifler oluyor. Şimdi nelerde evden uzak kalınca kaç gün arıyorlar mı ne, ne oluyor? Arıyorlar, eskiden tabi çok daha uzun turnede çıktığımız dönemler vardı 2000'lerde, ben ne bileyim işte Mayıs ayında üniversite festivallerinde 30 günün 25 gün dışarıda oldum diyorum. Şimdi genelde hafta sonları 4-5 gün, 4 gün gibi sınırlamalar oluyor. İşte ne bileyim ona göre biletim oluyor. Bazen daha çok kalmalı olurken birçok arkadaşımız yani bu e, aile kuran Hüseyin e, arkadaşlarımız kendini o şekilde yönlendiriyor. E, o şekilde idare ediyor yani gözleri. Müjde gelirse yani bir diyet ünlü bir sanatçıyla ya mesela vereceğiniz Hı -hı. bir müjde var mı izleyeceğinize ya da? Yani şey e, çok yakında şey bir, bir şey hazırlıyoruz. Ee, bir ana albümünde bir büyük bir sanatçımızın belki şarkısını yorumlayacağız ama ismini vermişim bir şeylerle ilgili. Onun görüşmesini yaptık. O single'ı hazırlıyoruz. Belki 14 Şubat'a yetiştirebiliriz. Ee, düet olmayacak ama e, ünlü bir şarkıcımızın böyle usta ustalardan. Onun bir şarkısını da çok yakında e, piyasaya sürmüş olabiliriz. Peki e, Yıldız Silvi bir açıklama yaptı. <laughs> 90'lar geri gelmez. Toplum psikolojisi o zaman çok daha iyiydi. Şu anki psikolojide bu şarkılar bu tarz oluyor bu doğru mu kervi ya tabii kü e kültürel e durumlar toplumu çok etkileri mi işte 80 sonrasında arabesk işte o zaman özgün müziğin çıkması gibi seni i̇şte bilimci işte rock müziğin 2000'lerin başında kırılması gibi bu dönemde de tabii ekonomisi veya ne bileyim şey, dünyadaki olaylar hep etkileniyor. İşte internetin bu durum, ev stüdyolarının olması. ve evet. evet, bu durum muhakkak müziğe etkiliyor. Yani Yıldız Sibok konuda doğru söylemiş. 90'lar bambaşka bir şeydi. Şimdiki bambaşka bir şey ama bu nesilde dünya çocuklarda 15-20 sene sonra ya ne güzel günlerdi diyecekler. O çocukların ve gençlerin her zaman o burunda o koku kalır yani o dönem. Şu anki müziği iyi buluyor musunuz mesela? Yani olarak. Da. Ya iyi bulduklarım bu gerçekten var. Yani bazı kız solistler var ki bayanlar yani genç çok genç oldukları için. <laughs> Yani çok iyiler, İngilizceleri çok iyi. Yani öyle bir nesil yetişmiş. Çok çok güzel yorumcular var. Yani bazen yani bir Türk şarkıcısı diye, demeyeceğin kadar yani şeyleri, aksanlarıyla vesaire ve müzik de Çok ilginç arkadaşlar Çok beğendiğim insanlar var. Bir de şey var. Ne derler? E, bazı böyle e, rock gruplarından da ya da solistlerinden de zamanla imkan bulamış da çok iyi olduklarını görüyorum. Yani bunu da itiraf etmek isterim. Yani zamanla imkan bulamamış ama bu internet ve şu dönemle beraber. E, keyifle dinlediğim çok insan var. Onu söyleyebilirim. Aleyna Tilki'nin bir o, açıklaması gündem oldu menajerlerle ilgili. Bu konuda görebildiniz mi, takip edebildiniz mi o konuyu? Gördüm ya, Aleyna çok genç bir arkadaşım. Sana destek de olmak lazım. İşte insan bazen kaybolabiliyor. Bizim gibi hani şeyde kaybolabiliyor. Yani o hayatın içinde nasıl, e, ne derler? Hı, acaba kötüye mi gidiyor, iyiye mi gidiyor, nasıl? Hepimizin başına geldi. Çünkü uzun bir uzun süre koşucuyuz hepimiz yani. Aleyna da bence öyle. Nereden baksanız bir sekiz vardır biliyoruz evet, yani. Evet. O bazen insana böyle canı sıkıldığı dönemler oluyor ama ben atlatacağını düşünüyorum. Onu da yetenekli buluyorum. Mesela hani bir ötesiyle bir diyet yaptı geçenlerde. E çok ilginç bir çalışma. Yaz yazı yaptılar galiba. E, i̇yi olacağını düşünüyorum. E akıllı ve zeki ve yetenekli buluyorum. E gelip geçicidir. bazen insan canı sıkılabilir diye düşünüyorum. Teoman Bey'i sanalım size Orada bir akşam görüşüyor musunuz ya, var ya, ya eskiden yani beraber bir konser de yaptığımız. En son Antalya'da bu ekspo zamanı çıkacak. Ya Teoman bizim ağabeyimiz bir yerde, ee, <laughs> onu çok seviyoruz ve ee, son zamanlarda da tam pi pirimiz oldu ee, <laughs> yani. Diyor ki ben diyor yapmayacağım, şarkı yapmayacağım, çalışmayacağım Yani Şarkılarını da özlüyor musunuz? Ya yani? inanın şöyle bir durum da var, Bunu çok itiraf etmek ben isterim birçok e, ee, Pandemidir vesaire işte ne bileyim, savaş, e, Kuzey'de bir savaş, yani Ukrayna'da bir savaş çıkıyor, Filistin oluyor yani birçok olay müzisyenleri çok etkiliyor. Ve ekonomik durum olarak da işte, e, başka işlere dönen arkadaşlarımız oldu. Yani bazı konularda onda tepesi atıyor anlıyorum hani ben yani yapmayacağım bu iş diyor sonra çok severek hepimiz bu işe bulaşmışız ha yani deli işi gözüküş biliyorsunuz. Yani. O da tabii bırakamıyor anlıyorum kadarıyla ama çok tatlı yani bir filozof gibi takılıyor. Buradan <laughs> <laughs> da selam ediyorum ben. Yani. <laughs> <laughs> yani <bir> şey, <laughs> evet evet, evet. çocukları doktor, bekliyor. Doktora gideceğiz. <laughs> çok, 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 çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.